Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hobby klavye inceliyoruz. Arkadaşlar kutunun içinde iki adet şöyle zımpara var arkadaşlar. Şöyle iki adet zımpara var. Bir de şöyle arkadaşlar iki kutu zımpara var. Sonra arkadaşlar cilamız var. Yuvarlak bir pamuk var. Arkadaşlar burada bileyleme ucu var. Bunun aynısından bir tane daha var arkadaşlar. Şöyle. Bir tane daha bileyleme ucu var. Bundan bir tane daha var arkadaşlar. Şöyle bir tane daha var. Sonra arkadaşlar bir tane şöyle var. Arkadaşlar şöyle silikon uçlu bir uç var. Şöyle oyma uçlar var arkadaşlar. beş adet oyma ucumuz var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle üç adet delme ucumuz var. Bir de arkadaşlar şöyle dört adet bileyleme ucumuz var. Bir de arkadaşlar şöyle üç adet temizleme ucumuz var. Arkadaşlar şöyle bir adet demir zımparamız var. Arkadaşlar şöyle altı adet parlatma ucumuz var. Bir de arkadaşlar şöyle iki adet parlatma ucumuz var. Burada üç sıra halinde şöyle zımparalarımız var arkadaşlar. Arkadaşlar kutu içeriği bu kadardı. Kutuyu bir kenara alalım. Söylemeyi unuttum. Şöyle iki tane ucumuz var arkadaşlar. Bunlar e, ahşap olsun, plastik olsun, her şeyi kesebilir. Demir hariç. Şöyle arkadaşlar dramelimiz bu. Kablo yıpranmasın diye şöyle bir koruma var. Şurada da arkadaşlar bu demirden şöyle asabiliyoruz. Sonra şöyle bir burada bir de burada olmak üzere iki adet kömür yuvası var arkadaşlar. Şöyle iki adet yaylar da yanında kömürler çıkıyor arkadaşlar. Bunun içindeki kömür bitince burayı açıp böyle değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.